Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nehir ve Ekin T V'ye hoş geldiniz. Bugün e, canım sıkıldı. Ben de kalpten saç yapmayı deneyeyim dedim. Benim ataçlarım biraz yamuk. Evde bunlardan bulabildim. Renksiz. Normalde de var da ben bunlardan bulabildim. Renksizleri de var da belki de Ekin almıştır, bitmiştir. Neyse ben bunu aldım. Şimdi arkadaşlar atacımızı şöyle yapıyoruz. Bu küçük kısmını, küçük kısmı var ya, oradan böyle çekiyoruz. Şey açar gibi. Sonra bunu böyle bastırıp böyle yapıyoruz. Ve bunun, evet arkadaşlar bu arada şu şu şekli almış oluyor. Bu şekli almış oluyor. Sonra da bunların şurada çaprazı var ya. Ay çapraz diyorum. Çarpısı var ya şurada. İşte oradan e, bastırıyoruz arkadaşlar biraz. Ama çok az. Ve takıyoruz. Arkadaşlar ben bunun son halini de size göstereyim. Şuradaki bir ipten deneyeceğim. Arkadaşlar bu böyle kalp şeklinde gözüküyor. Yani daha düzgün takayım arkadaşlar. Arkadaşlar işte ben iki tane daha yaptım sonradan. Hatta üç tane daha yaptım arkadaşlar. Biraz yamuk yamuk oldu. Ben bunun videosunu arkadaşlar şimdi izledim ve şu anda yaptım. Aslında arkadaşlar takmaya çalışıyorum. Yamuk yamuk oldu. Böyle. Bizde de misafirler vardı. Gıcık etti beni. Yerler düştü arkadaşlar. Ben onları hemen takayım. Evet arkadaşlar taktım. Sağlam yer örneğini yapıyoruz. En sondaki çok güzel gözüküyor. Düşüyor.
Böyle arkadaşlar. Ben şu anda video çektiğimi ne Ekin ya da ne annem bilmiyor arkadaşlar. Ben kendim odaya kilitledim. Öyle çektim arkadaşlar. Beni, videomu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Böyle kalp ataşlarımız çok güzel oldu. Biraz yamuk oldu da ben sonra size bunun daha düzgün bir videosunu atarım Ekin'le beraber. Bye bye. Bye.